Yeni Vestroia'yı özgürleştirmemizden sonra Kral Zenoel saklandığı yerden çıktı ve Bakugan terminasyon sistemini ortaya çıkardı. Bu bütün Bakuganları yok etmek için tasarlanmış bir makine. Ancak makineye güç vermek için altı kadim savaşçının enerjilerine ihtiyacı vardı. Kadimler Zenoel'de atlattılar ve güçlerini altı Bakugan'a transfer ettiler. Bu enerjiler Bakuganların daha güçlü bir halde evrim geçirmesine yol açtı. Bakuganların kaderi bizim elimizde ve riskler çok yüksek. Ama biz savaşmaya hazırız.
Ne yapacaksın? Herkes sana karşı. Duvara daya sırtını, başla savaşı. Bu son şansın. Tüm güç sende. İki dünya savaşıyor. Bunun için savaş. Hiç olmadan sen, sen, budur
Bakugan Savaşçıları Yeni Vestroia.
Yetenek etkin. Spartalı ateşi.
Drago!
Özellik enerjisi.
Drago!
Şimdi Bakugan yok etme sistemini tamamen çalıştırmak için gereken bütün özellik enerjilerine sahibiz.
Bakugan savaşçıları. Göç! Ne? Neler oluyor?
Ben anlatayım. Ekrandaki onca yanıp sönen ışıkları görüyor musunuz? Bu altı özellik enerjisinin şarjının dolduğu anlamına gelir.
Yani bunun anlamı...
B T sistemi tamamen etkin yani.
Bildin dostum.
Evet ve şimdi bütün mekanik olmayan Bakuganlar ölecekler. <laughs>
Bu gerçek mi?
Bunu durdurmak için bir şey yapamaz mıyız?
Kendinizi biraz düşünüyorsanız bunu kapatırsınız.
Şu haline bakın, bizi tehdit ediyorsun. <laughs>
Bununla yüzleşmen gerekiyor Dan. Kaybettiniz. B T sistemi kilitlendi ve yüklendi. Bunu durdurmanız imkansız.
Beni kızdırmaya başladın. Buraya gel. Ha?
Sen bekle. Bunun için zamanımız yok. Yeni Vestroia'ya gitmeliyiz.
Ama B T sistemi orada. Diğer tarafa gitmeniz gerekmiyor mu?
Burada bir şey yapmadan duramam. Hala hayattayken savaşmak zorundayım.
Drago haklı. Kaybedecek neyimiz var?
Evet, hadi gidelim.
<laughs> Onları duydunuz. Gitme zamanı.
Sanırım bir geziye çıkacağız.
Evet, öyle görünüyor. Hadi gidelim.
Ne? Veda yok mu?
Durun, gitmelerine izin mi vereceğiz?
Merak etme Mylene. Saçma bir göreve çıkıyorlar. Ne yaparlarsa yapsınlar, Bakuganlar tarih olacak. <laughs>
Demek bu o ha?
Bu ne yazık ki aşılamaz. İnan bana denedim. Üzgünümden olmaz.
Bunu parçalamayı başaramazsak bütün Bakuganları yeni Vestroia'dan toplamamız gerekecek.
Her bir Bakuganı mı? Bu imkansız.
Bahse var mısın? Spectra'nın gemisindeki boyut taşıma sistemiyle onları dünyaya getireceğiz. Anladın mı?
Ciddi misin?
Gemimi bir tahliye için verdiğimi hatırlamıyorum. Ama yine de bütün Bakuganları korumanın benim çıkarıma olduğunu düşünüyorum.
Acele etsek iyi olur çocuklar. Ayrılmadan önce ana saraydaki kronometreyi senkronize ettim.
Dostum, vaktimiz yok gibi görünüyor. Ne yapacağız?
O halde konuşmayı bırakıp Bakuganları toplayalım.
Bakuganları çağırıyorum. Dinleyin millet.
Bu acil durum uyarısıdır. Burada kalırsanız öleceksiniz. Herkes acele etsin. Bizimle gelin.
Sakin olmalısınız ama çabuk hareket edin.
Onları duydunuz millet. Acele edin.
Hadi. Hadi.
Doğrusu Spectra'yı hiç bu kadar barışçıl görmemiştim.
Mükemmel Bakugan'ı yaratıyor ama diğerleri ölürse o mükemmel olmayacak. İnan bana bize sadece kendi kötü amaçları için yardım ediyor. Ona yine de güven olmaz çocuklar.
Amacı ne olursa olsun Şun. Bence yardım etmesi yine de iyi. Gemisi olmasaydı mahvolurduk.
Bu doğru ama ona güvenebileceğimize emin değilim.
Hadi bu kadar olumsuz düşünmeyin çocuklar. Yanımızda nasıl savaştığını gördünüz. Kazanmak için savaştı ve arkamızı kesinlikle kolladı. Şu anda kesinlikle bizim tarafımızda.
Hı? Şey, Keith, Gaz şu anda nerede? Yani genelde senin yanında olurdu, değil mi?
Sen ve ben Gaz'a yaptıkların hakkında konuşacağız.
Ah evet Gaz, küçük yardımcım. Merak etme, sonuna kadar usta Spectra'sına sadık kaldı.
İyi bir yardımcı bulmak çok zor ve Gaz'ın yeri doldurulamayacak. Onu benden almanın bedelini ödeyeceksin.
Ona ne oldu?
Zenoheld'le yaptığı savaşı kaybedince Gaz ortadan yok oldu. Geride iz bırakmadı.
Ah, bu yüzden mi bize yardım ediyorsun? Gaz'ın intikamını almak için mi?
Söylesene Mira, taşıdığımız bütün Bakuganları dünyada nereye götürmeyi planlıyorsunuz?
Şey, e, evet.
Onların hepsini şimdilik evime götürebiliriz çocuklar.
Hey, bu harika bir fikir. Onları senin evine kolayca sığdırabiliriz. Ve bu da onları ayırmamıza gerek olmadığı anlamına gelir.
Tamam o zaman. O halde gelişimiz için koordinatları Marucho'nun evine yönlendireceğim. Lütfen benimle gel.
Geliyorum.
Dur, ben de geliyorum. Koordinatların doğru olduğundan emin olmak zorundayız.
Pekala, nasıl istersen.
Yavaş ol Runo, boğulacaksın.
Çok sinirliyim. Bizi yine geride bıraktılar. Buna dayanamıyorum. Bu ne kabalık.
Anlıyorum ama sakin olmalısın.
Tigrera haklı Runo. Dikkatli olmazsan dilini ısıracaksın.
Senin kızgın olmadığına inanamıyorum.
Kızgındım ama sonra egzersiz yapmaya başladım ve öfkem dindi. Sen de denemelisin. Bir, iki.
No.
Ha?
Aa bak, bir boyut kapısı açıldı.
Ah, bu Den ve diğerleri olmalı. Döndüler demek.
Bayan Runo, bitirdiniz mi? Tabağınızı alabilir miyim artık?
Usta Den, zamanımız tükeniyor.
Bunu söylemekten nefret ediyorum ama sanırım hepsini kurtaramayız.
Ha, Mira, mümkün olduğunca fazlasını alana kadar devam edeceğiz. Pes edemeyiz artık.
Acele edin, yaklaşık bir dakikamız var çocuklar.
Biliyorum.
Hey Dan, daha fazla beklersek Drago ve diğerlerinin kaçması için hiç vakit kalmayacaktır.
Hey çocuklar, ayrılma zamanı.
Bekle Dan, henüz herkesi kurtaramadık.
Biliyorum dostum ama zamanımız tükendi.
Diğerlerini bırakmamızı mı söylüyorsun?
Bundan ben de hoşlanmıyorum ama başka çaremiz yok ki.
Nemus, eğer şimdi dönmezsek hepiniz öleceksiniz.
Anlıyorum.
Tamam, şimdi sizi ışınlıyorum.
Ha? Bekle bir saniye. Drago nerede?
Ha? E, o seninle değil miydi?
Onun kimseyi geride bırakmayacağını söylediğini duydum. Yanılıyor muyum?
Hmm, elbette kalır. Hep kahramanı oynar.
E, Drago, bekle. Bekle.
Üzgünüm de. Ama diğerlerinin geride bırakıldığını bilerek gidemem.
Drago, sen elinden geleni yaptın. Kimse seni suçlamaz.
Hey Spectra, şimdilik buradakileri ışınlayabilir misin acaba?
Pekala, tamam o zaman.
Hey, çok teşekkür ederim. Eminim Drago gelecek ama güvende olmak çok daha iyi.
Evet.
Görünüşe göre Drago geride kalmaya karar veren tek kişi değil çocuklar.
Çoğu Bakugan soyunu tükenmekten korumak için hayatlarını verdi. Bilge ve soylu Nobilion ve Wyvern, altı kadim savaşçıyı da unutmamak gerek.
Şimdi pes edersem bütün o fedakarlıklar boşa gidecek.
Drago!
Hmm.
Sen bir ahmaksın Drago.
Drago iyi misin?
Helios! Ha?
Çabuk Drago, zaman tükeniyor.
Helios, şimdi buraya dön hemen.
Ucuz gösterilerin etkileyici ama kendini feda etmene izin vermeyeceğim. Sen ve ben durumu eşitlemeliyiz. Bundan kolayca sıyrılmana izin vermeyeceğim.
Çekil yolumdan.
Şimdi benimle dünyaya geliyorsun yoksa burada sonuna kadar savaşırız.
Aa!
Kral Zenoheld, B T sistemi kısa süre sonra çalışacak. Ateşleme otuz saniye. Bir boyut dalgası devre dışı kalacak. O anda Bakuganlar orijinal formlarına dönecekler ve savaşçılar yanlarında oturup çaresizce sevgili dostlarının yok olmasını izleyecek.
Kulağa harika geliyor. Öyle değil mi çocuklar? <laughs>
Elveda sizi değersiz Bakuganlar.
Neler oluyor?
Normale döndük.
otuz saniyeden geriye sayıyoruz.
He? Drago, onu parçalamalıyız dostum. Sadece otuz saniye kaldı.
Yarı zamanında seni yok edebilirim.
Helios, saçmalıkların için vakit yok.
Ya o şeyi yok etmene yardım edersem? Onu milyonlarca parçaya ayıracağız.
Pekala, onu yok edersek seninle dövüşeceğim. Benimle aynı yere vurduğuna emin ol.
Sen emin ol Drago. Ben iyi nişancıyımdır.
Ejder ateşi! Aa!
Laguna kilit topu.
Ne?
İmkansız.
İnanılmaz. Birlikte olmalarına rağmen Drago ve Helios o şeye zarar veremedi.
Size söylemiştim.
on beş saniye kaldı.
Drago!
Drago!
Tekrar vur.
Bekle bir saniye.
Pes mi ediyorsun?
Hmm. Şunu deneyelim. Ya!
Çıldırdın mı sen?
Ne?
Drago!
Efendim, B T sistemi hareket ediyor gibi görünüyor.
O da ne?
Şimdi monitöre aktarıyorum.
Atmosfere doğru çıkıyor. Anlayamıyorum. Bu nasıl olabiliyor? Bakuganlar yapıyor olmalı. B T sistemi altı bin kilometre çapında etkilidir. Yerden çok uzaklaşmadığı sürece durdurulamaz.
Sistem aktivasyonuna beş saniye efendim.
Hmm. Zamanları tükendi.
Dört saniye kaldı.
Sadece biraz daha. Az kaldı. Neredeyse... Neredeyse...
Drago!
B T sistemi etkin.
Üzgünüm çocuklar.
Drago.
Ha? Ha, bu mükemmel çekirdeğin işi.
Drago, sakın korkma.
Bu ses. Raven?
Drago, hala yapacak şeylerin var. Her şeyi burada bitiremezsin.
Raven, sen... O haklı. Henüz ölemem. Ölmeyeceğim. Ne? Ha? Ha? Ha?
Bu da ne böyle? Bu olamaz. B T sistemi çok fazla enerji kaybediyor.
Sistemde yeni Vestroia'daki herhangi bir Bakugan'ı öldürmeye yetecek güç yok efendim.
Ne oluyor Clay? Hemen durumu açıkla.
Üzgünüm efendim ama bir şey B T sistemindeki özellik enerjilerini emiyor ve yok ediyor gibi görünüyor.
Bu olamaz.
Efendim, B T sistemi yok edildi.
Büyük bir karşı enerji dalgası buraya doğru geliyor.
Ne? Boyutlar arası yolculuk mu yapıyor? Ama nasıl?
Boşaltın! Boşaltın!
Profesör Clay!
O savaşçıları yok edeceğim. Sadece bekleyin, hepsini yok edeceğim.
Buna inanamıyorum. Onlar elimizdeydi ve şimdi kaçırdık.
Anlaşılan genç dostlarımızı hafife almışım.
Drago!
Helios, sen iyi misin?
Merak etme, ben iyiyim.
O halde en baştan beri B T sisteminin çalışmasına izin vermediğinizi tahmin ediyorum.
Görünüşe göre çalışamamış.
Drago başardı. B T sistemini durdurdu.
O halde eğer iyiyse neden Drago geri dönmedi?
Oh.
Ha?
Belki çocuklar Usta Drago'nun
diğerlerini kurtarması için kendini feda etmiştir.
Drago.
Oden.
Ha? Çocuklar bakın, yukarıya bakın.
Ha? Drago! Drago yaşıyorsun!
Ben!
Drago!
Drago!
Hoş geldin!
Evet.
Sandım ki başaramadığını sandım.
Seni üzdüğüm için çok üzgünüm.
Anlaşılan tekrar evrim geçirdin dostum.
Evet, sanırım öyle oldu.
Sanki çok güçlenmiş gibi görünüyorsun.
Evet, gerçekten harika görünüyorsun.
Demek ki tekrar evrim geçirdi.
Bana bir hiç gibi görünüyor.
Yeni Vestroia şimdilik iyi gibi görünüyor. Güzel. Çok güzel.
Hı, ne önemli.
Helios.
Böyle evrim geçirerek bana karşı avantaj yakalayacağını mı sanıyorsun? Gerçek şu ki asla yakalayamayacaksın. Kesinlikle işini bitireceğim.
Senin derdin hiç bitmiyor.
Ee.
Ha? Onun sorunu ne Kit? Şimdi aynı takımda değil miyiz? Birlikte iyi çarpıştık değil mi? Ha? Kit neden?
O Spectra.
Mira, buna başladığımızda ortak olduğumuzu düşünmemeni söylemiştim, öyle değil mi? Ben yalnız çalışırım.
Ama Kit...
Gitme zamanı Helios.
Spectra! Hadi dost olmamız mümkün değil mi?
Bekle Drago. Gelecek sefere görüştüğümüzde seni yere sereceğim.
Görüşürüz.
Ben mükemmel Bakugan'ım.
Göreceğiz.
Merhaba çocuklar, ben Baron. Yeni Vestroia'daki Bakugan yok etme sistemini yok ettikten sonra biraz dinlenmek için dünyaya döndük. Savaş yeteneklerimin zayıflamasını istemedim. Bu yüzden hemen Bakugan iç uzay sistemine girdim. Orada çok fazla tuhaf Bakugan vardı. Buna gerçekten bayıldım. Bunun gerçek bir yolculuk olduğunu söylüyorum. Ama belki izleyip kendiniz görseniz daha iyi olur, öyle değil mi Nemus?
Gidelim.
Bakugan, savaş! Dans etme zamanı dostum.